Onur, seni üzdüm. Bağışla.
Yok Zafer abi, üzmüş değilsin. Yalnız bir şey soracağım. Sen Kerem'e bundan bahsetmedin değil mi?
Hayır, katiyen. O geceden Gülistan'a bile bahsetmedim. Oğlum, öleceğimi bilsem gene bahsetmem hiç kimseye. Benimle beraber kalacak bu sır. Hiç merak etme.
Sağ ol. Bir saniye. Efendim? Nerede şimdi bu kadın? Anladım. Bana adresi verin. Tamam, yarım saat içinde oradayım. Zafer abi, ben seninle gelemiyorum. Sen Kopenhag'a yalnız gideceksin.
Ne var, ne oldu?
Çok önemli bir mesele var. Bir sorun ve benim bunu halletmem lazım.
Peki.
Hadi görüşürüz.
Güle güle. Onur. Dikkatli ol.
Sizin gelmenize gerek yok. Kimseye söylemeyin nerede olduğumu. Hayır. Sadece siz bilin yeter Mehmet Bey. Tamam. Evet, giriyorum şimdi içeri. Hı hı. Ben size haber veririm. Bir saniye, bekleyin.
Hayvan! Sen çıkartmadın mı beni televizyona? Sen demedin mi böyle söyleyeceksin diye?
Ulan konuşma, elimde kalacaksın.
Bırak manyak saçımı!
Öğrettiğim gibi konuşacaksın. Bir tek kelimesini söyleme.
Konuşmayacağım ulan, konuşmayacağım! Ah! Burnumu kırdın. Allah belanı versin seni.
Ulan şimdi sık.
Ne yapıyorsun Erdal? Geberteceksin lan kadını.
Gebersin hayvan.
Önce televizyona çıksın, sonra gebertirsin.
Şu anda Erdal Karayolcu'nun villasındayım. Hı hı. Evet, siz buranın adresini biliyorsunuz zaten Mehmet Bey. Güvenliğimden en ufak bir şüphe duyarsanız gerekeni yaparsınız.
İşte getirdik. Şimdi bülbül gibi şakıyacak.
Bu halde mi?
Kalk git elini yüzünü yıka. Kalk dedim sana. Kalk git elini yüzünü yıka. Hadi.
Buyurun, geçin şöyle. Işık mışık hazırlanana kadar.
Al bunu giyeceksin çabuk. Makyajını da yap güzelce.
Allah belanı versin manyak.
Bak hala konuşuyor.
Rahat olun. Artık kadın elimizde.
Ben rahatım Ragıp Bey. Eğer kadın konuşmazsa olacakları siz düşünün.
Ne demek konuşmaz? Eşek gibi konuşacak.
Bir şeytana uyduk, şu başımıza gelene bak. Ama sizi Allah korudu. O kadını kovmasaydınız kim bilir şimdi size ne tezgahlar hazırlıyordu. Gidecektiniz bir otel odasına, gizli kamera filan. Sonra başlayacaklardı şantaja. Artık ihaleden çekil mi? Yoksa bizi...
Varsayımlarınızı kendinize saklayın Ragıp Bey. Ben siz değilim.
Hazırız abi. Dediğim gibi konuşacaksın, anladın mı?
Anladık, uzatma.
Hadi abi, hadi abi.
Otur. Otur dedim.
Cepleri kapattık değil mi? Kapatalım ki sinyallerde kayda girmesin.
Hazır mısın? Başlayalım artık.
Abi ya.
Ne var?
Ya burnu şiş bu kadının. Dayak yemiş gibi duruyor. Yarım saat bir saat buz koysak.
İyidir iyi.
Olmaz. Görüntünün bir şüphe yaratmaması lazım.
Ulan ne işler açtın sen benim başıma. Kalk yürü. Yürü. Alo Hüsnü. Biraz buz getirin.